Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an evimizden çıkmış bulunmaktayız. Evimiz burası. Neyse evi geçelim. Bir dakika şu an çıkalım. Evi size ufak bir gösterdim. Şimdi arkadaşlar biz en son ne yapıyorduk? Tarlamızda ekim yapıyorduk. Bu arabamıza gidelim arkadaşlar oraya, tarlamıza. Evet dediğim gibi tarlamızda ekimimizi yapıyorduk. Ekim işlemi devam ediyor arkadaşlar. Biz bunu ekmeye devam edeceğiz. Fakat şöyle bir şey var. Nasıl bir şey var? Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bizim bu traktörün değişmesi lazım. Ekipmanı çok dağınık kullanıyoruz şu anda. Şöyle bir gidelim ya. Şimdi tarlada ekim işlemi devam edecek. Biz ayrıyetten arkadaşlar bu tarlaya da neydi? Soya fasulyesi ekeceğiz arkadaşlar. Şu arkadaki tarlaya soya fasulyesi ekeceğiz. Bu tarlaya biz buğday ekiyorduk sanırım yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden şöyle gidelim bir. Bunu buraya koyalım. Yok buraya koymayalım. İçeri koyalım. Arkadaşlar bunu içeri koyalım şöyle bir. Şu da şu kenarda kalsın ya. Şimdi üst tarafta traktörümüz vardı. Onu alıp gelelim hemen 2 dakika. Bu kalsın burada. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bu traktör bu tarla için güçsüz kalıyor. Yani gücü yetmiyor. Gücü yetmediği için de işçi diyor ki bu tarla traktörün gücü yetmiyor. Ben sana yüksek alalım. Bizim yeşil traktör vardı. Yeşil traktör nerede? Mavi değil, yeşil olacak. Mavi arkadaşlar garaja geri götüreceğiz. Bu ağır işler için kullandığımız traktör. Fakat yeşil işi bitmemiş. Neden? Yeşil traktör nerede bizim? Çaldılar mı? Yok çalmamışlar. Şimdi bunu alalım. Bir dakika. Bunu alalım. Sen bırak bunu. Sen ekime git. Bunu ekime gönderiyoruz arkadaşlar. Ekecek. Yakıtı falan var mı? Var. Bayağı... Bu kalsın, fiyatın bir özelliği yok şu an için. Tamam. Arkadaşlar bu bayağı bir kirlenmiş gördüğünüz gibi. Bayağı pasaklı traktör olmuş. İş makinesi. İş traktörü. Çoğu işi bu koşturuyor. Tarla ekmesine de bu gidecek. Bayağı bunun bakımı da gelmiş. Nereden baksan 180 bakım zamanı gelmiş. Bu bakımını yapacağız. Bu tarlayı akşam traktörü şimdi oraya bıraktım. Onunla ben burayı bir düzleyeceğim. Yani kültivatörle geçeceğim üstünden. Hatta şuradan gidelim ya. Çok tek yaparım.
Alışkanlık olmuş arkadaşlar, ondan dolayı. 53 km hız yapıyormuş bu. 53 km yeter ya. 53 km yeter. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Bunu da alalım. Bakalım yine çok mu alacak bu? Biz kendi işimizi kendimiz yapalım arkadaşlar. Bu bayağı bizi batıracak yani bu işler. Dediğim gibi adamlar arkadaşlar yani çok para alıyor, çok ücret alıyor. Yani baksana saniyede az önce 3 euroya götürdü diye. Saniyede 3 euro gerçekten güzel, büyük yüksek meblağ para. Kendimiz yapması her zaman daha iyidir. Şöyle arkadaşlar şöyle bir ekimimizi yapalım ya. Bunda buğday ekimini John Deere'e yapıyoruz. John Deere. Bu sefer John Deere'ı kullanıyoruz. Lemken marka ekim makinesi birlikte. Dediğim gibi arkadaşlar bu sefer bize John Deere 6250R yardımcı oluyor, eşlik ediyor. Şimdi ekim işine devam ediyoruz arkadaşlar. Buğdayımızı ekiyoruz.
Bu traktörü bir bakıma götürelim. Yakıtını fullleyelim arkadaşlar. Ondan sonra biz başka ne yapalım? Şunu verelim bize işte. Çalışsın ya. Bakın saniyede ne kadar götürüyor? Bayağı para götürüyor. Neyse götürsün birazcık. Biz şu diğer işimi halletsek acaba. Yoksa biz eksek mi? Çok orantısız götürüyor ya. Aslında saniyede su gibi içiyor parayı. Kovuldum birader. Saniyede su gibi para içiyorsun ya. Şimdi biz bu ekim işini halledelim arkadaşlar. Ekimden sonra buna bir gübre yaparız. Gübre makinemiz hazır yukarıda. Büyük bir gübre makinesi almıştım. Onunla birlikte gübremizi ektik mi 10 numara. Bu büyür. Bu büyüdükten sonra hasadını yaparız. Hasattan sonra arkadaşlar balya makinesi vardı bizim bir tane. Balya makinesi. Onunla da balyalarımızı yaparız. Sonra arkadaşlar onları satarız. Şu an elimizde inek çiftliği yok. İnek almış bulmakta değiliz. Yani inek almadık. Onu yaptık. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar gayet güzel bir şekilde biz bu işi çözeriz. Sonra bizim başka neyimiz vardı elimizde? Başka bir işimiz yok şu anlık. Evet, bunları ekelim. Şöyle gidelim. Geldik tarlaya. Çalışıyor makine, çalışıyor. Gayet iyi çalışıyor. Tamam. Arkadaşlar John Deere'ın farkı başkadır ya. John Deere gerçekten kaliteli traktör. Güçlü. Çok yakıyor. Ama kaliteli. Ama güzel. Hem kaliteli hem güzel traktör arkadaşlar. Yani ben seviyorum. Benim John Deere yukarıda başka John Deere'imiz var mı? Sanırım yok. Bir tane JCB Fastrac var. New Holland var. Başka bir traktör yok.
Tam gaz 15 km saatte 15 km ile tarlamızı arkadaşlar ekmiş bulunmaktayız daha doğrusu. Yarısına ektik şu an. Yani yarısı. Arkadaşlar büyük ihtimalle biz bu bir dahaki bölüm bitirmiş olabiliriz tarla ekimimizi. Tarla ekimi bittikten sonra dediğim gibi onun büyümesi var. Sonra şuradaki ekipmanı alacağım. Ekipman düzenlemesi yapacağız. Şuradaki karşıda bir tane şey var. İçeride böyle kesici alet var. Onu orada bırakmışız. Onu alacağız. Hatta ben ekipman dışı video dışı alırım arkadaşlar. Yani günlük video dışı. Bir de bizim arkadaşlar yan komşu vardı. Remzi abi, onun bir yanına gideceğiz. Remzi abinin yanına. Ona yardım edeceğiz. Remzi abi arkadaşlar Ekim'de yardım edeceğiz. Sol taraftaki tarla mıydı? Şu soldaki arkadaki şu adamın arkasındaki tarla arkadaşlar. Orada bize Remzi abimiz var. Onun bir yanına gideceğiz. Ona bir yardım edeceğiz. Geçen de yardım eder misiniz dedi. Dedim ederim. Ufak miktarda bir ücret vereceğim dedi. Tamam dedim. Sıkıntı yok. Paranın lafını aramıza, paranın aramıza laf olmaz dedim çünkü. O da sağ ol dedi. Şaka maka para alacağım yani bu arada. Almamazlık gitmeyiz arkadaşlar. Almak gerekiyor. O kadar ekim yapacağız şu anda. Onu halledeceğim. Sonra gideceğim şu traktörü garaja koyacağım. Diğer traktörü buraya getireceğim. Büyük ihtimalle diğer bölüm arkadaşlar bizi ertesi gün Remzi abiye bir yardım edeceğiz.
Ama onun bir ismi daha var diye hatırlıyorum. Bilemedim, ben söylemedim neydi? Neyse bunu da öğreniriz. Önemli değil. Şimdi bunlar traktör şu an kaç kuruş çakıyor? Şöyle bakalım. Hızımız diyor 15 kilometre sabit gidiyor. Gayet iyi arkadaşlar, gayet iyi. Şuradan dönüşümüzü alalım. Bakalım bitti mi? Bu taraf bitti arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bölümlük videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.